Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkamızda gördüğünüz gibi benzinci var, Tankstelle. Yağmur tekrardan başlıyor ama tabii ki kısaca bundan önceki durumu size anlatmak zorundayım. Yani bizim Almanya'ya geliş olayımızı böyle göstererek anlatmaya çalışacağım. Yapamadı galiba ama. Yani burası bir bölge, Tankstelle yeri. Şimdi <clears throat> ilk geliş nedenimiz değil de Almanya'ya nasıl geldik diye anlatacağız. Burası Almanya, hala Almanya işte bakın. Bizim gelişimiz de çok enteresan oldu. Onu bu videoda anlatmaya çalışacağım. Yağmur başlamasına rağmen gene. Benim bir kuzen var. O zamanlar Almanya'da, Offenbach'ta. Ben dönmüşüm Kopenhag'dan. Danimarka'dan. Yaz dönemleriydi, 2010 yılı. O zamanki dönemlerde benim bazı işlerden dolayı Bulgaristan'da borçlarım vardı. Onları ödemiştik, bitirmiştik. Yani 2010 dönemlerinde.
Yeni bir başlangıç yapalım dedik. Bir Almanya'da deneyimleyelim dedik. Geldik Almanya'ya o zamanlar. Ki o zamanlar Eylül, Ekim ayı. Ekim ayı düşünün. 2010'un Ekim ayı. Ve bana kuzen söylüyor, gel burada kar işleri var. Kar temizleme bilmem ne. Tuz atma işi var, fabrika gibi bir şeymiş. Bakacağız dedik. İyi tamam, geldik. Çıktık yola. Biz de neden çıktığımızı biz de bilmiyoruz da. İşte çıktık yola. Şimdi Tankstelle civarlarındayız. Yani benzincinin civarlarındayız. Buradaki binalar böyle. Yağmur tekrar yağmaya başladı. İşte yağmurlarda video çekiyoruz. Yine çekiyoruz. Dediğim gibi bu seri biraz detaylı olacak. Biraz daha fazla sürecek. Geldik. O zamanlar Almanya. Ekim ayı, 2010 yılı. Yok karda çalışacakmışık. Adam dedi tamam okey, karda çalışacaksınız. Gittik görüştük. Kar yağdığı zaman, kış geldiği zaman 10. ayda. Ki ne yapacağız, ne edeceğiz?